Türk milleti öfkelidir. Kendi vergisiyle, kazancıyla yapılan hastanelere gidememekten, mahallesindeki parkta oturamamaktan, kadınına kızına göz diken sapıklardan ötürü öfkelidir. Pazar gecesi Kayseri'de, pazartesi günü ise Suriye'nin kuzeyinde yaşananları Türk milletinin bugünkü ve gelecekteki varlığına dönük açık ve sürekli hale gelmiş bir yıkım projesinin olağan sonuçları ve beklenen yansımaları olarak görüyoruz. 10 milyondan fazla kaçak ve sığınmacı barındıran bir ülke pek tabidir ki her türlü riske açıktır değerli dava arkadaşlarım. Provokatörler de olabilir, provokasyonlar da olabilir. Nasıl ki kurumuş çam ağaçlarıyla dolu bir orman yaz sıcağında tutuşmak için küçük bir kıvılcım bekliyorsa, yıllardır sabreden milletimizin sabır taşını çatlatmak için ufak bir olay kafidir. Küçük bir kız çocuğuna yapılanlar ve Türk bayrağının indirilmesi ve yakılması küçük kıvılcımları aşan alevlerdir. Yani sorumlu ve provokatör arayışı beyhudedir. Asıl olan tedbir almaktır. Kaçakları kim doldurduysa, sınırlarda açık kapı siyasetini kim yürüttüyse, savaş koşulları sona ermesine rağmen kaçakları kalıcı hale getirmek için kim teşvik edici işler yapıyorsa bu yangının sorumlusu odur. Provokatörler de onların içlerinde aranmalıdır. Milletimizin çoğunluğunun da benzer görüşlere sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla gelinen durumda insanımıza adeta onunla alay edercesine sözde bir itidal çağrısında bulunmuyoruz. Yapılması gereken çözüme yönelik gerçek bir itidal çağrısıdır. İtidal çağrısı ancak geri gönderme kararı ve uygulaması ile devlet politikasının bir parçası olursa dile getirilebilir. Zira bıçak kemiğe dayanmıştır. Milletin itirazlarına kulak vermek zamanıdır. Şimdi devletin acil eylem zamanıdır. Bizim çağrımız da tam olarak budur. Çağrımız saraydaki veya sınırlarımızın ötesindeki maddi ve manevi efendilerine diyet borcu olan ihanet şebekesinin büyük ve küçük piyonlarını kapsamamaktadır. Çağrımız ilk olarak taşıdıkları resmi sıfatlarla ve bulundukları makamlarla halen Gerçekten devletin ve milletin hizmetinde olduğunu bildiğimiz İçişleri, Dışişleri, Türk Silahlı Kuvvetleri ve diğer güvenlik birimlerinin mensuplarına ve bu sorunun bir milli egemenlik krizi yarattığının bilincinde olan vatansever devlet insanlarıdır. Çağrılarımızı hainlere değil, vatanperverlere ve milliyetperverlere yapıyoruz.